Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda dolarlarda yükselmişken nerflerin fiyatlarına bakalım diye bir video yaptık arkadaşlar. Şu anda nerflerin fiyatları uçmuş bir durumda. Nerf almak çok mantıksız ama sizler için fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Heyecan yaratayım mı? Dur, dım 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 dım.
Tabii ki bu sadece cüzi bir nerf sayısı.
Aynen. Bunlar çok az bizim için. Evet.
Hangisiyle başlamak istiyorsun?
Ben açıkçası trilojinin fiyatını çok merak ediyorum. Bu arada söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bu nerflerin, yani bu kutudaki nerflerin hepsinin fiyatlarına bakacağız. Yani hepsini toplayıp kutuda ne kadar olduğuna bakacağız. İlk başta triloji fiyatına bakalım.
Evet, ne kadar aldığını? Triloji, hemen fiyatını söyleyelim.
Aynen.
Kaç para?
Öğrenelim ne kadarmış.
285 lirada bir fiyat var.
285 lira mı?
285 lira. Başka bir N11'de
Ne?
Uygun değil mi?
Çok ucuz.
332 lira. Ama hepsi burada, bakıyorum tekrardan.
Emin misin?
Sanki bana iyi geldi yani rakam olarak.
Yani böyle bir nerf için ucuz.
Stok göremiyorum yalnız.
Hı.
332 lira.
O zaman 332 diyoruz.
332 lira. Ben bunun şuraya hesap makinesine yazıyorum.
Hemen notumuzu, evet, hemen alalım.
332.
İkinci nerfimizi seçeceğiz. Gözümü kapatıp seçeceğim. Bakalım ne çıkacak. Şu diyorum. Evet.
Trilojinin bebesi gibi.
Shell Strike.
Shell Strike.
SHELLSTRIKE.
Shell Strike. Evet, Shell Strike'ın bakalım fiyatı ne kadarmış, hemen onu öğrenelim.
Şöyle bir nerf.
Shell Strike
Tamam. 2 lira.
122 lira. Bunu da ekleyebiliriz o zaman.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar gözümü kapatıp fantazilere hiç gerek yok. Direkt en çok göze çarpanını seçtim böyle.
Nerf Fortnite.
Nerf Fortnite.
Fortnite. Bu hangisiydi?
Adı neydi ya bunun?
SPL'ydi değil mi?
SPL büyük ihtimalle.
Evet, SPL olması gerekiyordu. Bu pille çalışan modeli, evet, modeli pille çalışan Nerf'tü.
Elime nerfleri almayı özlemişim ya. Evet, pille.
Senin sevdiğin favorilerden bir tanesi bu da değil mi?
Ya seviyorum açıkçası ama yani taramalı atsa biraz daha iyi olabilirdi.
Atışı bir olsun, yine de sevdiği Nerf'lerden.
Tek de atıyor. Güzel.
Efe'nin hemen fiyatına bakalım.
Hemen fiyatını söylüyorum. Yine hep indirimli fiyatı var. 445 TL bir fiyatı var.
Ne?
Tamam, onu da öğrenmiş olduk.
Arkadaşlar bu nerf'ü de kenara koyalım. Şuraya koyalım.
Evet, diğerine geçelim bakalım. 3 tane.
Bir tane daha var bundan. Bu da 480 liraydı galiba.
450, 445 lirada.
Onu da ekleyelim.
Aynen, bu da 445 lira.
2 tane var çünkü arkadaşlar. Şöyle ikisini yan yana koyduk. Ve şu istersen samanları al oradan kenara şuraya koy.
Ve saman.
Evet, samanlara ihtiyacımız var.
İneğimiz olsaydı yedirirdik.
Evet, yedirebiliriz.
Şimdi benim aklıma Ghost Ops geliyor şöyle.
Evet, ona da bir bakalım. Bu hangisiydi?
G Ghost Ops. AR yok. Neydi ya bu?
Ghost House diye yazarsak bence çıkar.
Aynen, bence çıkar. Şöyle bir şey.
Evet, onu da bir öğrenelim.
Nasıl bakayım yazılışına bakabilir miyim?
Evader.
Evader, Evader.
Evader mi?
Evader.
Evet, Evader.
Ha, bak görüyor musun, hemen aklıma geldi.
Vallahi.
Evader modül.
<laughs>
Evader. Ghost House.
Evader 269 TL bir ücreti var.
<laughs> Tamam, 269 lira.
Alo.
Evet.
Tamam, bunu da yazayım ben.
Hemen ekleyelim.
Nerfler bayağı pahalanmış.
200.
Bir dakika dur.
Şunu da takdim edeyim. <laughs> Oo, elim sıkıştı.
Evet.
Ha, tamam.
Şöyle alalım.
Ve dum dum. Dum dum.
Fortnite ne o?
Fortnite neydi ya?
Mega.
Mega.
Yaz oraya Fortnite Mega.
Aynen, Fortnite Mega yazsan zaten çıkar.
Zaten çıkacak resminde. Aa, ismini mi unuttum şu an?
Ben nerfleri uzun zamandır elime almadığım için
O ellemeyince öyle oldu herhalde. Hemen bakalım.
Mega. 316 lira 49 kuruşa buldum.
Bulabildin.
49 kuruşu vermesek zaten zengin olacağız.
Evet. Ya çok fazla da yok zaten seçenek olarak.
Seçenek yok çünkü ürün yok diyedir.
Yani şey yok. Belki bir de şey ya, megası pek yok herhalde.
Aha.
316 lira 49 kuruş.
Aa, düşüyordu.
Bunu da
Ah tamam,
Oo.
yazıyorum.
onu da yazmış olduk.
316 lira 49 kuruş.
Şimdi daha var mı Nerf içinde?
Evet, daha çok.
316.49 kuruş.
Onu alayım.
Buyur. <laughs> Az önce düşüyordu, ödüm koptu.
Yavaş. Evet, şimdi diğer sıradakini alalım.
Ödüm koptu. Şu minik.
Bu Fortnite Micro yaz.
Bu ne?
O.
Oo, içinde varmış.
Aa!
<laughs> Annem vuruldu.
<laughs> Yalnız kolumdan direkt.
Nitro.
Mikro yazarsan arabalı olanı görebilirsin ama mikroların fiyatları standart.
Nitro. O
Mikroların hepsinin fiyatları aynı. O yüzden mikrolarla hani şey yapabilirsin. Bir tanesini alıp bütün mikrolara aynı fiyatı verebilirsin.
hemen söyleyeyim öyleyse. Tamam. O evet, aynı hemen fiyatları. Bir iki lira fark ediyor.
Hemen hemen 94 lira ekliyoruz.
94 lira. 94 lira.
Ekleyelim o zaman.
94 liralık var.
Şimdi bir dakika, o zaman ikinci bu lama o da.
O da var. O da 80 lira 91 kuruş.
Ama niye fiyatı farklı?
Farklı siteler olduğu için
Olmasa olabilir belki.
Olabilir, olabilir.
Tamam, bunu da ekledik.
80.91 kuruş.
Şimdi başka ne
Tamam.
Başka var mı?
var? Şu sarı.
Mermi.
Ha, bir tane şunu ekliyoruz.
Kurşun.
Fortnite 30'lu Elite. Battle Royale.
Satılıyor ya o şekilde.
Evet, aha. Şunu
Evet.
Bir saniye.
ekleyelim. Hemen bakalım.
Fort Nerf. Hadi 30'lu.
30'lu.
30'lu. Dart diyoruz.
Evet, Dart diye söylüyorsun.
Hemen bakıyorum. 89.53 kuruş.
Onu da ekleyelim.
Ne?
Ekleyelim.
Nasıl?
Öyle işte.
Çok pahalı olmuş.
Evet. Şimdi hemen sarıyı alalım.
89.53 kuruş.
Onun adı neydi?
Ben buna Desert Eagle diyorum. İçinde yine varmış.
Evet, bu da Fortnite'ın küçük olanıydı. SPL değil de.
Küçük mü?
Ya değil de bu şeye göre.
Fortnite SPL Elite Dart atandan.
He.
O zaman orada minik düzeltme yapalım. Az öncekiler ARL, bu SPL.
Bu SPL Elite Dart atandan.
Tamam. Bunun fiyatını öğrenelim.
Bunun fiyatı 49 lira.
Ne?
Ne? 49 mu?
Pardon, 149 lira.
Ha.
He. <laughs> Öyle bir şey olduğunu
149.
Tamam.
sanmamıştım.
149 liraya ekleyelim.
Evet.
Şu.
Ha, Elite Disruptor.
Benim en sevdiğim nerflerden biri.
Evet.
Disruptor'a hayranım.
Bu arada bir çekiliş yaptık. Çekilişte de bir arkadaşımıza Disruptor göndermiştik. Ama Çekilişin şartları vardı arkadaşlar. Ürünler elinize geldikten sonra bana fotoğraf göndermesi gerekiyordu kazanan kişilerin. Çünkü diğer arkadaşlarımız bunu görmek istiyor. Göndermedikleri için aslında birazcık bu çekiliş mevzuna soğuk bakmaya başladım. Çünkü hediye gitmeden önce her gün mesajlar işte soruyorsunuz nerede kaldı, nasıl oldu? Ürün elinize geliyor, ondan sonra yok oluyorsunuz. Bu hoş bir şey olmuyor. Diğer arkadaşlarımıza şeffaflık açısından. Onun da fiyatını öğrenelim.
160 TL fiyatı var. Nerf Airstrike 7 Disrupt.
160 TL fiyatı varmış bunun da.
Yüksekmiş.
İyiymiş, 160 lira. Evet,
Bunu da
Şunu da
iyiymiş.
ekliyorum.
Onu da alalım, buraya koyalım.
takdim edeyim. Bu arada sen yazıyor musun?
Başka bir şey kaldı mı? Evet, onları sanırım topluyor.
Ha.
Başka bir şey kaldı mı?
Başka bir şey kalmadı. Bu kutuda bu kadar vardı ama ve lakin öbür evdekileri saymadık. Onlar evet, kutudakileri saydık.
Hayır, sadece kutumuzun içindekilere baktık zaten şu anda. Son senden ne kadar olduğunu öğrenelim mi?
Evet. Evet, noter sonuçlarını açıklıyor.
<laughs>
<laughs> Noter eşliğini açıklıyoruz.
<laughs> İstanbul 0. Noter <laughs> Başkatipliği.
Tahminler var mı?
Tahminler.
Benim tahminim 1600 ya da bir şöyle
Ben de.
Tamam, net bir rakam söyle.
1800. 1800.
Ben
1800 dedi.
1800.
söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi?
Söyle Kerem.
Evet, Kerem de söyle.
20.000.
Oh.
Aa, abartma. 20 bin öbür taraf olabilir ama.
Tamam, tercih 20.000.
20.
Yani
20 bin tercihin oldu o zaman senin.
Evet.
tamam.
Senden alalım. Ben söyleyeyim. Sen gördün zaten. Ben de diyorum ki 2500
2500 diyorsun.
diyorum. Diyorum.
Diyorsun.
Evet, kaç?
Ben çok şey söyledim.
<laughs>
2 ile başladı.
Şaka mısın?
2502.93 kuruş.
<laughs>
Oha ya.
<laughs>
Oha ya.
Vallahi yemin ediyorum bakmadım.
Evet, sonuçlarımız böyle.
Bak evet, o kadar. <laughs> Bak gerçekten.
İnanmıyorum, baktın.
Hayır, gerçekten bakmadım ya. Gerçek söylüyorum ben.
Kuruşu kuruşuna söyledin ya.
Hayır, ben 2000 <laughs> Söyle.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Fiyatlar çok yükselmiş. Yani şu kadar Nerf'e 2500 lira vermek aile bütçesini bence çok çok fazla yorar.
Evet, bence de. Bence de şu kadarcık arkadaşlar. Başka da bir şey yok kutuda.
Anne servetin yanında oturmuşsun bu arada.
Kutumuzda. Evet, kutumuzda ne kadar var diye sadece sizlerle paylaşmak istedik. Bir kutuda bu kadar var. Ama bunun Arsenal'deki bütün nerfleriyle birlikte bir gün seni yine aynı şekilde istiyoruz ve bütün nerflerin fiyatlarını arkadaşlarımıza göstereceğiz.
Geçeyim mi?
Bir de onlar artık piyasada yok ya.
Yalnız ben oradakinin tahminini şimdi söyleyeyim.
Söyle. Neyin tahmini?
Ya diğer taraftaki
Ne golden?
Aa, söyleme, hayır.
tahmini
İyi tamam, hadi tahmini söyle.
Tahminini söylesin.
bir 15 bin lira olduğunu düşünüyorum.
Sen söyle.
Ben 50 bin lira falandır diye düşünüyorum.
Abarttın gibi. Sen söyle.
Ben de 30.000.
30 bin lira.
Ben de diyorum ki orada temiz bence 28 bin vardır.
Anne niye
Hadi 35 diyeyim.
Evet, bu neyden
30
35.
bahsettiğimizi anlamayan arkadaşlar var. Buradaki evde değil de diğer evimizde olan nerflerimizin Tahmini bir fiyatını değerlendiriyoruz.
Evet. Evet, tahmini fiyatını öyledir diye düşündük.
Onları da bir çekeriz bir gün.
Ama hesaplayacağız bunları.
Hesaplayalım, bir gün hesaplayalım.
Burada da zaten kayıtlı olmuş oldu. Bunun için de iddiaya en yakın olan da kazansın, bir ödülü hak etsin.
Peki.
Bence de.
Evet, değil mi? Bu kadar <laughs> girmişken bence öyle olsun.
Bence de.
Var mı arkadaşlar söylemek istediği bir şey?
Arkadaşlar bakıyorum da takipçileri düşmüş. Hemen like atıyorsunuz. Popülere çıkıyoruz yine. Yükseliyoruz. Videolara devam ki. O zaman arkadaşlar videolara like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın diyelim.
Dışarıda çok fazla çıkmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kamu spotu da yapılmış oldu en azından.
Bence de.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.